Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin vel âgıbetu lil muttaqin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ilel hakkı ve ila tariqin müstakim ve'fu anna ya kerim ve'fu anna ya rahim ve gfir lena zunubena ya erhamer rahimin. Allahümme Rabbena teqabbel minna hatmel Kur'anil azim. Allahümme rfa'na bil Kur'anil kerim ve barik lena bil ayati ve zikril hakim ve teqabbel minna inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbi okumuş olduğumuz hatmi şerifleri, aşr şerifleri ehsen surette kabul eyle. Ya Rabbi cemi hata ve kusurlardan salim eyle. Ya Rabbi hasıl olan sevabı evvela Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin mübarek, aziz, latif, pak, ruhu tayyibelerine hediye eyledik, kabul eyle. Ya Rabbi ilk Peygamber Hazreti Adem Aleyhisselam'dan bugüne kadar gelip geçmiş her ne kadar peygamber varsa onların da ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi Kur'an-ı Kerim'i elden ele, dilden dile, gönülden gönüle bizlere kadar ulaştıran sahabe-i güzin, tabi'in, tebû tabi'in, müfessirin ve muhaddisinin ruhlarına hediye eyledik, sen haberdar eyle. Ya Rabbi din, vatan, hak ve hakikat uğruna canlarını seve seve feda eden aziz şehitlerimizin de ruhlarına meclisimizden haberdar eyle. Ya Rabbi okunan hatmi şerifleri hafız öğrencilerimize iftar yemeği ikram eden Burhanettin Koyuncu ve eşi hanım efendinin amellerini makbul, günahlarını mağfur, ticaretlerini lentebur eyle. Ya Rabbi hafız öğrencilerimize maddi ve manevi desteklerini esirgemeyen Burhanettin Koyuncu ve eşi hanım efendinin ailelerinden ahirete göçenlerin günahlarını affeyle. Makamlarını cennet eyle, Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem şefaatine nail eyle. Ya Rabbi uzaktan ve yakından vakfımıza maddi ve manevi destek veren aziz din kardeşlerimizin de ölmüşlerine rahmet, geride kalanlarına sıhhat ve afiyet ihsan eyle. Ya Rabbi okunan Kur'an-ı Kerim hürmetine toprak altında çürümüş, isimleri unutulmuş bir Fatiha okuyacak kimsesi kalmamış Müslüman kardeşlerimizin de taksiratlarını affeyle. Ya Rabbi ümmeti Muhammed'in hasta kullarına şifalar, dertli kullarına devalar, borçlu kullarına hayırlı edalar ihsan eyle. Ümmeti Muhammed umumen aziz eyle ya Rabbi, ümmeti Muhammed'e umumen rahmeyle ya Rabbi. Bizi helal rızıklarla merzuk eyle ya Rabbi, haramlardan mahfuz ve uzak eyle ya Rabbi. Bizleri yokken var eden, bizleri yedirip içiren Yüce Rabbimize hamdolsun. Kainatın efendisi sevgili Peygamberimize salat ve selam olsun. Mağfiret ve rahmet bütün Müslüman kardeşlerimizin üzerine olsun. Ya Rabbi rızık ve nimet veren sensin. Sen kapına yönelenleri boş çevirmezsin. Biz aciz kullarız. Senin sonsuz ikram ve ihsanına muhtacız. Bizlere dünya ve ahirette güzel nimetler ihsan eyle.
Ey Rabbimiz, bu iftar sofrasında tattırdığın nimetlerin daha güzellerini ebedi mutluluk yurdu olan cennetinde de tatmayı bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bu helal gıdaların şükrünü eda edebilmeyi ve sana kullukta bulunabilmeyi bizlere nasip eyle. Ya Rabbi, bu iftar sofrasının hazırlanmasında, ikramında emeği geçen Burhanettin Koyuncu ve eşi hanım efendinin kazançlarına bereket, kendilerine sağlık, huzur ve mutluluk ihsan eyle. Ailelerinden ahirete göç edenlere ve geçmişlerimize merhamet eyle. Ya Rabbi, mülkün sahibi sensin. Dilediğine mülkü verir, dilediğinden alırsın. Dilediğini aziz, dilediğini zelil edersin. Bizleri aziz kıldığın ve nimet verdiğin kullarından eyle. Ya Rabbi, bizleri nimetlerinden mahrum eyleme. Sağlık, huzur ve mutluluğumuzu daim eyle. Ya Rabbi, bizleri, mümin kardeşlerimizi ve tüm insanlığı her türlü kaza, bela, afet ve musibetlerden muhafaza eyle. Barış ve esenlik dolu bir dünyada yaşayabilmemizi bizlere lütfeyle. Günahlara düşürme ya Rabbi, kulluğundan yardım eyle ya Rabbi. Sana layık kulluk etmeye gücümüz yetmez, günahlara düşürme ya Rabbi. Şeytana uydurma ya Rabbi. Nefsin esiri etme ya Rabbi. Mümkün mertebe sana gücümüz yettiğince güzel kulluk etmeyi nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, zalimlere, fasıklara, facirlere, kafirlere fırsat verme. Beldelerimizi ve sair İslam beldelerini kafirlere çiğnetme. Ya Rabbi, bizleri zalimlerin zulmü altında inletme. Günahlarımızı fazlu kereminle bugün de bu gece de affeyle. Kitabı sağından verilenlerden eyle ya Rabbi. Birbirimizle kardeşliğimizi, dostluğumuzu, komşuluğumuzu güzel yapmayı nasip eyle ya Rabbi. O muhabbet bereketine arş-ı âlâ'nın gölgesinde gölgelenenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e Havz-ı Kevser'i başında sevdiği ümmetler olarak kendisinin gel diye davet ettiği, ikram ettiği ümmetlerden eyle ya Rabbi. Firdevs-i Alâ'yı bizlere nasip eyle ya Rabbi. Rıdvan-ı Ekber'ini bizlere bahşeyle ya Rabbi. Cemalini göster ya Rabbi. Kelamına mazhar eyle ya Rabbi. Kelamını senden duyur ya Rabbi. Bi hurmeti esmaikel husna ve bi hurmeti habibikel mücteba ve bi hurmeti şehri Resulullahi ve bi hurmeti hatematil Kur'anil azim ve bi hurmeti esrar suretil Fatiha.